Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 14 Ağustos haftasında yaydaşlar, Yay burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin ve beğendiğiniz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu hafta özellikle çok kutsal saydığınız, sizin için önem verdiğiniz bir şeye dair hani bir gücünüz kaybolmuştur, bir inancınızı yitirmişsinizdir, bir özgüven kaybı yaşamışsınızdır, bir böyle bir negatif hani noktalara, gergin, bulanık bir kaos enerjisine bulanmışsınızdır. Bunu toparlamak adına, tekrar o güveni kazanmak adına ya da kendi özgüveninizi kazanmanız adına önemli bir fırsatın içerisinde olacaksınız gibi duruyor. Yani burada hakikaten sizin için keyifli, önemli bir süreci yaşayacaksınız gibi görünüyor. Çünkü özellikle bir süredir gözlemlediğiniz, bir süredir takip ettiğiniz, belki bazı sözler verildi, o sözlerin tutulması, belki işte bir ayrılığınız vardır, sorunlu bir ilişkidir, onunla ilgili hani neler yapılabilir, o inancı tekrar nasıl sağlayabilirsiniz ya da siz o inancı karşı tarafa nasıl verebilirsiniz? Bunlarla ilgili bayağı bir kafa yoracak bir durumunuz söz konusu olacak. Bununla ilgili önemli bir başlangıç yapma, hani zamana bıraktığınız bir şeyleri daha doğru, daha keyifli bir hale getirmek için bir çabanın içerisinde olacaksınız. Yurt dışı ile alakalı beklentileriniz varsa özellikle iş yapmak olabilir, gitmek olabilir, okumak olabilir. Bununla ilgili yine böyle hani bir türlü olmaz, istediğim gibi olmaz, işte zarar ederim ya da bunu başaramam dediğiniz noktalarda önemli bir fırsat için belki de ayağınıza gelecek olan bir şey var. Onun için değerlendirme yapmanız gerekebilir. Salı gününe baktığımızda evet, önemli bir karar aşamasındasın, doğru bir karar aşamasındasın. Fakat burada bir zamana bırakman gerekiyor. Evet, onun senin için iyi olacak o inancın tekrar gelmesi, o özgüvenin tekrar gelmesi, bir şeylerin düzeleceğine, senin istediğin noktaya gelebilecek olduğuna inancın tamamlanıyor. Ama bunun biraz zamana da ihtiyacı olduğunu düşünüyorsun. Bir iki gün, birkaç hafta gibi gibi bir şeyler yapacaksın. Biraz sabretmemiz gerekiyor. İşte bizde olmayan en büyük özellik o sabırsızlık. En büyük maalesef gölge tarafımız gibi görünüyor. Biz asla sabretmeyi seven de bir burç değiliz. Sabrın bizim lügatımızda olmadığını da çok iyi biliyoruz. Ama burada birazcık zamana ihtiyaç var. Yani bir şeylerin kesinleşmesi, netleşmesi, senin istediğin hani kıvama gelmesi için de biraz zamana ihtiyacım var. Zaten öyle bir hızlı ve pratik bir şekilde geçecek ki bir şeyler, tamamen bütün negatiflikler, bütün olumsuzluklar, bütün mutsuzluklar lap diye kesilip evet bir gerçeklerle yüzleşmek adına bir buluşma, bir görüşme, bir dönüş enerjisi kendini gösteriyor. Demek ki ilişkiyle alakalıysa bu, bakın bir ilişkiyle alakalıysa birçok zamandır süregelen, sakız gibi uzayan, bir türlü çözüm yolu bulamadığın, labirent içerisinde kaybolduğunu düşündüğün mutsuzluk noktalarında artık bir yüzleşmeye ihtiyacın olduğunu farkına varacaksın ve artık içindekileri o kadar o pasif agresif davrandığın düşünce ve duygularını o kadar net şey yapacaksın ki bir de elinde sanki artık belge var, kozlar var ya da işte eskiden söylüyordun sen bunu yapıyorsun nedeni bu ama saçmalama, hüsnü kuruntu, paranoyaksın denilen noktalarda artık gayet net elinde sağlam belge mi var, hissiyatım mı, şudur budur neyse artık bunun gerekliliği, bunları göreceksin. Ama şunu da söyleyebilirim. Evet, bizler de ne kadar bu ilişkinin, eğer bir ilişki ise bu, hani olmaması, bitmesi gerektiğini düşünsek de aldatıldığını düşünüyor olabilirsin. Efendime söyleyeyim ya da arkandan iş çevrildiğini düşünüyor olabilirsin. Yine de oraya olan o sevgimizden çok kurtulamıyoruz. Maalesef oraya fazlasıyla tutunuyoruz. Hafta sonunda bunu göreceksin. İşle ilgili evet bazı sıkıntılar var. Bitirmek istediğin noktalar var. Ama yine de şu an için başka bir yere başvurmuş olabilirsin ama sonucunun çok hayırlı geleceğini düşünmüyorum. İş başvuruları için pazartesi, perşembe senin için çok hayırlı. Evet, dönüş enerjisi perşembeye veriyor ama çok güzel bir sonuçla da karşılaşamazsın, onu da söyleyeyim. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 14 Ağustos haftasında Oğlak Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun. Bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ve bu haftanın enerjisine baktığımız zaman çok önemli bir karar alacaksınız. Bir süredir ilişkinizde özellikle yani bir iki hafta, 8 hafta, 10 hafta bu sürede son 10 haftada bazı kırılmalar, bazı mutsuzluklar, bazı böyle hani var olan düzen bir şekilde bulanıklaşmış, ne oluyoruz dediğiniz bir şeylerde önemli bir karar vereceksiniz. Ama Burada arkadan iş çevirmek olabilir, aldatmak özellikle olabilir. Bakın hani kızacaksınız belki ama ana kart olarak günaha çağrı çıktı. Burada o tutku da olabilir aslında bu. Hani o tutkuyu kaybetmek de olabilir. Çünkü günah çağrı evet genelde aldatmayı çok veriyor. Yani %95 hani o noktada böyle bir kart çıktığı zaman sıkıntı yaşıyoruz. Hani öyle bir şey olduğunu görüyorum. Ama bazen de tutkudur, arzudur, güdüsel enerjidir. Hani hayvani bir güdü vardır ya, o şeydir hani bunu akıl, mantık kontrol edemediğim bir tavrı vardır. İşte o güdüsellik dediğimiz o noktayı gösteriyor. Belki yapılan hataları, belki yapılan sıkıntıları, yaşanan onca olumsuzluğa rağmen orada tutulmanın nedeni, o bağımlılığın içerisinde kalmanın nedeni de bu olabilir. İşte burada güçlenmek adına, burada arkandan verilecek, hani arkandan çevrilmiş olana karşı vereceğin kararı engelleyen bazı noktalarda bu da olabilir. Çünkü pazartesi evet çok net bir karar veriyorsun ki Oğlak bir karar verdi mi kolay kolay geri de dönmez. Çünkü o toprak enerjisidir, o Satürn'dür. Orada bir baskı unsuru, orada bir net çizgilerin oluşu çok fazladır Oğlak Burcu'nda. Hani burada da aynı şekilde işte sen bir karar veriyorsun ama burada dediğim gibi bu kararın arkasında hani nereye gitmen gerektiğini bilmiyorsun. Oradaki o tutkudan kurtulamıyorsun. Belki o aldatma enerjisi ortaya çıkınca iyice bir ortalık karışacak. Bunların farkındasın. Ama yine de bence bunu tutku olarak alalım. Çünkü çarşamba günü kartımız kudret kartı. Sen kendini ne kadar yalnızlaştırsan da, ona yoksunluk enerjisini ortaya koysan da, o tarafı artık bitirdim desen de, kendi içinde yaşıyorsan da işte her zaman aşk hani senin kurallarını, senin sınırlarını, senin prensiplerini böyle tek elinin tersiyle atıp gidebiliyor. Ve bu noktada da sen işte o yalnızlığın arasında sana gelip bir pişmanlığı olabilir, sana gelip bir şeyleri doğru vaat edebilir, bir yüzleşmeye ihtiyacın olabilir ve bu yüzleşmeyi sana sunmak adına önemli bir şeyler söz konusu olabilir. İşte sen de bu tuzağa maalesef ki düşeceksin ama belki de bu tuzağa düşmek adına şunu söyleyebilirim. Yanlış kelime kullanmayalım. Bir yüzleşme gerçekleştireceksin affetmek adına ama ilk başta sen bunu yapmasan da, nasıl diyeyim sana, sen bunu ilk başta kabul etmesen de, o sertliği, o şeyi yapsan da maalesef ki Hafta sonu affetme kartıyla bu ilişkiye tekrar bir fırsat tanıyacaksın. Ama tabii ki bunu yaparken hani mesela ben yay burcuyum, benim enerjimle değil, toprak enerjisi olan böyle kurallar, sınırlar, işte belli maddeler koyacaksın. O maddelerle bu ilişki yürürse yürür, yürümezse kendi bilir şeklinde bir netlik kazandıracaksın ve bunun sonucunda aslında alacaksın. Fakat tabii ki bunu alırken de hani bir kapıdan geçersin ve o kapının arkasında ne vardır bilemezsin. İşte o bilinmeyene olan kaygın ve korkun da sen çünkü garantiyi de seversin. İşte bu şekilde bir korkuyla devam edeceksin, haberin olsun. İşle ilgili bu hafta arkandan çok iş çevrilebilir. Bayağı bir sıkıntılı bir süreç olabilir. Ya da elde etmeye çalıştığın bir şeyleri tekrar böyle bir kafa karmaşıklığı söz konusu olabilir. Çomak sokan birileri olabilir. Bunlara dikkat et ama toparlanacak mı? Evet, senin istediğin gibi olacak. Özellikle devletle ilgili bir iş bekliyorsanız da Perşembe günü devletle alakalı almanız gereken noktaları alabilirsiniz. Sevgilim geri döner mi? Dönmeyecek, açık söyleyeyim. Ama iş bulmak isteyenler pazartesi, çarşamba, perşembe, pazar. Böyle önemli bazı noktalarınız olacak, şanslarınız olacak gibi duruyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.